Evet, merhaba gençler. Bugün dörtgenler test on dördü çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi A B C D dörtgen alfa artı beta'nın toplamı kaç derecedir diyor. Şimdi şurası alfa ise şuraya yüz seksen eksi alfa yazalım. Sonra burası beta ise şuraya yüz seksen eksi beta yazalım. Toplamlarını dört yüz yirmi vermiş. Biz de şuradan bunların toplamını üç yüz altmış artı teta artı x e, eksi alfa eksi beta'yı üç yüz altmış yazabiliriz. Şu üç yüz altmışları gönderelim. Buradan teta artı x eşittir alfa artı beta. Şimdi burada teta artı x yerine alfa artı beta yazabiliriz diyor. O zaman iki tane alfa artı beta oldu. Bu dört yüz yirmi. O zaman alfa artı beta eşittir iki yüz on diyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. B C X kaç birimdir diyor. Bakın geometride hemen şunu yapın. Bunlara hemen ortak açılara, aynı açılara aynı harfleri verelim. Mesela şurası yüz seksen eksi A. Bakın şu eksi A artı A birbirini götürdü. Şurası doksan, şurası yüz seksen. E, kaça varmamız lazım? E, üç yüz altmışa varmamız lazım. Bakın o zaman şuranın doksan derece olduğunu görebiliyoruz. Bu aynı harfleri yazarsanız çok rahat bir şekilde görülür. Pekala, bunu buradan çekeceğimizi anladık. Burası dört, burası sekiz. E şimdi dik kenarlar arasında bire iki oran varsa burayı hemen kısa yoldan dört kök beş yazabilirsiniz. Sebebi de şu. Mesela şurası A diyelim, şuraya iki A diyelim. Şurası A kare artı dört A kare olacak. E bu da beş A kare yaptı. A dışarıya çıktı. beş içeride kaldı. Pratik yol olabilir sizin için. doksanın karşısı dört kök beş yani seksen ise otuz altı oradan, x kare de buradan. E, otuz altıyı buraya atarsak kaç yapıyor? kırk dört eşittir x kare ise x eşittir iki karekök on bir diyebiliriz. Evet. Üçüncü sorumuza gelelim. A B sekizmiş. A B C ile C A D benzer diyor. C D uzunluğu kaçtır? Bakalım A B C ile C A D benzerse A açısıyla C açısının eşit olması lazım. Şimdi A B C, C A D. Şimdi ben buraya bir A diyeyim. Şuraya B, B diyeyim. A açısıyla C açısı eşit olacak. O zaman A açısı burada, C açısı burada. O zaman şurasının A olduğunu söyleyebiliriz. Sonra B açısıyla A açısı eşit olacak. Ee, A açısı B açısıyla diğerinin A açısı mesela C, A, D. Heh. Yani şurası doksan ise o zaman burası da doksan. O zaman şuraya B mi kaldı?
Şuraya B kaldı. altı, sekiz, on diyebilirim. C D uzunluğu kaçtır diyor. Bakalım şimdi buraya ben x diyeyim. doksanın karşısında x varsa doksanın karşısında on vardır. Burada B'nin karşısında on varsa B'nin karşısında sekiz vardır. Buradan sekiz x eşittir yüz dersem x eşittir yüz bölü sekiz. dörde bölersem yirmi dört, dörde bölersem iki. yirmi beş bölü iki. O da on iki buçuk bulunur. Evet, dördüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuzda ne verilmiş? A B C D dörtgen, A E açıortay. Oranlamalar verilmiş. Bakalım B E'ye iki K diyelim. B E'ye iki K diyelim. E D'de üç K olsun. Şuraya üç K yazalım. Çevre A B C'de otuz beşmiş. A B C'de tamam. Şimdi şöyle yapabilir miyiz? Şuradaki açıortay A E'yi kullanarak şimdi şurada ikiye üç oran varsa şuraya da iki A'ya üç A diyebiliriz, değil mi? Sonra buradan bakarak şurada ikiye üç oran varsa buraya da iki B'ye üç B diyebiliriz. Şimdi bütün çevresi bakın beş A artı beş B. beş A artı beş B eşittir otuz beşmiş. O zaman A artı B'nin A artı B'nin yedi olduğunu söyleriz. A D artı C, D C diyor. A D A D üç A, D C üç B. O zaman bu üç parantezinde A artı B olacağı için A artı B'de yedi bulduk. Şurası yirmi bir birim olur. Hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi şuraya alfa diyelim. Şuraya alfa diyelim. Şimdi şurası yüz seksen eksi iki alfa olsun. Şuraya beta diyelim. Şuraya beta diyelim. Şurası da yüz seksen eksi iki beta olsun. Şimdi dış bükey dörtgeninin bunların dış bükey ise açılar yüz seksen dereceden küçük olacak. Şimdi B ile D açısının toplamı C'ye eşittir diyor. Bakalım B ile D açısının, yani alfa ile beta'nın toplamı alfa ile beta'nın toplamı C'ye eşit. Alfa artı beta, evet. Kesinlikle doğru arkadaşlar bu. B açısıyla D açısı birbirine eşittir diyor. B açısıyla D açısı birbirine eşittir. Şimdi şunlar e, şurasını şöyle uzatsaydık, yani şurası e, doğrusal olsaydı, şu alfa artı beta'yı buraya çekseydik, evet eşit olurdu ama dış bükey dörtgen olacağı için e, doğrusal olmayacağı için bu da yanlış diyebiliriz. A açısı A açısı şurası, yani üç yüz altmış eksi üç yüz altmış eksi iki alfa eksi iki beta artı C açısı, iki tane C açısı iki alfa artı iki beta eşittir üç yüz altmış denmiş. Bakalım eksi iki alfa. Evet, gördüğünüz üzere bunlar gittiği zaman üç yüz altmış derece eşittir üç yüz altmış derece oluyor. Bu da kesinlikle doğrudur. bir ve üç diyebiliriz.
Evet, altıncı sorumuz da böyle. Evet, gelelim yedinci soruya. Şimdi yedinci soruda şu C B ile D C'yi eşit vermiş. C E uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi bu soruda şu hipotenüs ile bunu da bir hipotenüs içine düşürsek işimiz kolaylaşabilir. Yani şunu şuradan çeksek. Bunu buradan çeksek. Bir saniye, şunu şuradan şöyle çeksek. Ee, şöyle yapsak. Şurası üç ise şurasına üç desek. Şimdi şunların açılarına bir bakalım. Şuraya alfa diyelim. Şuraya beta diyelim. Şuraya alfa diyelim. Şuraya beta diyelim. Bakın alfa beta doksan, alfa beta doksan. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgen eş. Değil mi? Çünkü niye? Hipotenüsleri birbirinin aynısı. Alfanın karşısında iki varsa alfanın karşısında iki vardır deriz. Beta'nın karşısında beş varsa beta'nın karşısında beş vardır deriz. O zaman şuradaki A E de beş olur. Bize neyi sormuş? C E'yi sormuş. E, C E'yi zaten üç, iki daha beş bulmuşuz. Tamam. Evet, gelelim sekizinci soruya. A B C D dörtgen, A B dik B C, A B dik B C tamam. A D dik D B, A D dik D B, A E eşit A C, A E eşit E C tamam. Şimdi ilk önce şurayı bir bulalım. D B'yi bulalım. Şurası dört kök beş, şurası dört ise şimdi buraya sekiz diyebiliriz. Çünkü küçük kısa kenarın kök beş katıydı ya, ama pisi oranı bulabiliriz. dört kök beşin karesi seksen. Burası on altı artı x kare. O zaman x kare eşittir altmış dört desek x'e sekiz diyebiliriz. X dediğim yer D B'dir. Şimdi bir de buradan şöyle bir kenar ortay var değil mi? Bakın doksandan kenar ortaymış. Yani şurası da şöyle olmalı. Şimdi mesela ben buraya A diyeyim. Tamam mı? Şimdi hepsini sekiz bulmuştuk biraz önce. O zaman şurası sekiz eksi A olsun. O zaman şurası da A olacak. Şurası da A olacak. Bakın şuradaki dik üçgende e, özel bir üçgen var mı acaba? üç, dört, beş diyebilir miyiz? A'ya beş koysam. Evet, A'ya beş koysam üç, dört, beş olacak. E, A'ya beş koyalım. O zaman şurası beş ise o zaman şurası üç. Evet, üç, dört, beş diyebiliriz. Şimdi e, bu burası da beş. Evet, bakın şu köşegeni de bulduk. Şimdi dediği şeyi e, bir yapalım. Şimdi orta noktalarını birleştirince diyor. Şuradan orta nokta alalım. Şunu şuradan alalım. Şunu şuradan alalım. Ve şunu da şuradan alalım. Biliyoruz ki bu bir paralel kenar olacak değil mi? Köşegenlerini bulursak, e, yani uzunluklarını bulursak iş bitti. Şimdi D B'ye sekiz bulmuştuk. O zaman şuradaki parçamız, şuradaki parçamız, rengimizi bir değiştirelim. Şuradaki parçamız dört olacak değil mi? Şuradaki parçamız dört olacak. Aynı şekilde buradaki parçamız da dört olacak. Şimdi şuraya on bulduk. A C'yi beş, beş, on bulduk. O zaman şuradaki parçamız beş olacak. O zaman şuradaki parçamız da beş olacak. beş, beş, on. sekiz de burada on sekiz diyebiliriz. Evet, güzel bir soruymuş.
Gelelim dokuzuncu sorumuza. E F uzunluğu kaç birimdir? Evet, A C sekiz. A C sekiz. Hemen yine bak biz de buradan orta noktaları yine birleştirelim. Yine bir dik üçgenimiz oluşsun. Şöyle şunları birleştirirsek. A C sekiz ise e, o zaman burasına dört deriz. B D on iki ise B D on iki ise o zaman şuraya da altı mı deriz? Şurası doksan derece olacağı için E F x demiş. Şimdi x kare eşittir otuz altı artı on altıdan x kare elli iki. O zaman x eşittir iki karekök on üç diyebiliriz. Evet, dokuzuncu sorumuz da böyleydi. Geldik onuncu sorumuza. Orta taban E F uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir diyor. Şimdi böyle soruları şöyle yapabiliriz. Şimdi şunu şuradan çekersek eğer, bunu buradan çekersek bu E ve F orta noktaysa, tamam mı? Yani şunlar orta tabanmış, şunlar orta tabansa biz de şu şuradan bir tane orta taban alıyoruz. Yani şunu şuradan çekersek, şimdi bu da orta nokta, bu da orta nokta. O zaman şu şuna paralel. Çok paralelmiş gibi gözükmüyor ama e, üçgenim çok basık olmasın diye böyle yapıyorum. Şurasına beş. Sonra buradan buraya orta noktayı alırsak, evet buraya da altı diyebiliriz. Tamam. Şimdi şuradaki E F'ye x desek. Şimdi x'imiz e, farklarıyla toplamların arasında olacaktı. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer e, şu D C ile A B birbirine paralel olursa, D C ile A B birbirine paralel olursa burada x'in e, yamuk, yamuğun orta tabanı olacağı için şöyle yirmi iki bölü ikiden on bir olma durumu var. Tamam mı? Yani özel olarak bunların paralel olması durumunda şu x on bire eşit olacak. Özel bir durum bu. Şimdi E F kaç farklı tam sayı değeri alabilir? O zaman iki, üç, dört nokta nokta on bire kadar bütün sayıları alabilir. Bunlar kaç tane? on birden iki çıktı dokuz, bir daha on diyebiliriz. Evet, onuncu sorumuz da böyleydi. Evet, gelelim on birinci sorumuza. A B C'de dörtgen, D C kök seksen dokuz, A B yedi. Burası kaçtır? Bakalım. Şimdi şu B D'yi bir çeksek. En azından bir hipotenüs yapmış oluruz değil mi? Şunu şuradan bir çeksek. Şimdi şöyle bir üçgenimiz var. yedi, sekiz kök iki burası. Hmm. Şimdi buradan e, nasıl şu B D'yi bulabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. O üçgeni dışarıda da çıkarabiliriz ama e, şuradan çözmeye çalışalım. Bakın şimdi. Şunu şuradan uzatsam. Bunu şuradan uzatsam. Tamam mı? Şurası kırk beş. Şurası kırk beş. Şurası da kırk beş olsa. Şurası da sekize sekiz olsa. O bak sekiz, on beş. O zaman şurası ne oldu? on yedi oldu. O zaman ben B C'ye x diyeyim. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz eşittir x'in karesi artı kök seksen dokuzun karesi. O zaman buradan x kare iki yüz geldi.
X kare iki yüz geldi. Ee, x'i arıyoruz biz. Kök iki yüz. O da on kök iki yapar. Evet, on bir soruda bu şekilde. A B C D dörtgen, A C köşegen, B D köşegen, E F G orta noktalar, B D on. Şimdi B D on ise orta noktalarsa biliyoruz ki bir paralel kenardı. B D'ye on dediyse biz hemen şuraya beş ve şuraya beş diyebiliriz. Çevre E F G H yirmi dört. Çevre E F G H yirmi dört ise şunların toplamı on. Geriye kaldı on dört. yedi yedi de bunlar paylaşacaklar. A C uzunluğu kaç birimdir? A C uzunluğu da yedinin ilk katı olan on dört birimdir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.